Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold'la karşınızdayım. İpim çok güzel bir renk hanımlar. İpimin renk numarasını vereyim. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa dört yüz elli iki numara ipimizin renk numarası hanımlar. Tığım iki numara tığ kullanıyorum. bir nokta yetmiş beş milim hanımlar. Çok güzel bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz hanımlar. Yelekler yapabilirsiniz. E, etol şallar yapabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz. E, bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz şahane bir model anlatacağım inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. Herhangi bir ölçüm yok. Model anlatımını yapıyorum hanımlar. Bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerimi çektikten sonra hanımlar bir sıra şöyle, bu kadar benim için yeterli. Ee, bakın ilk zincirimin içine sık iğne olarak batıyorum. Şöyle tek tek zincirlerime batacağım. Bir sıra sık iğne geçeceğim zincirlerimin üzerine hanımlar. Şöyle bir sıra sık iğne geçelim. Tek tek zincirimize batıp sık iğne yapıyoruz hanımlar. Bu sıradaki işlemimiz bu. Ben sık iğnelerimi yaparken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şöyle bunu sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerimi yapıp gelin beraber modelimizi kuralım inşallah. Evet hanımlar, şöyle sık iğnemi yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Bak bir, iki, üç atlıyorum. bir, şuna zaten batmıyoruz. Bir tane buradan atlıyoruz. Şöyle üçüncüye batıyorum. Trabzan yaptım bir. Bir sonrakine battım iki. Bir sonrakine battım üç.
dört, beş, şöyle altı tane trabzan yan yana yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ipimi doladım. Hemen önündeki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beşli bir fıstık yapıyorum. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ipimi doladım. Fıstığımı yaptım yere aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki seferde kapatıyorum. İpimi doladım. Hemen önündeki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum hiç zincir çekmeden. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Şöyle bir trabzan. Pardon hanımlar, altıncıya değil, bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. Dördüncüye batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptım yan yana. İpimi doladım. Hemen önümdeki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beşli bir fıstık yapıyorum. İki seferde kapatıyorum. Arada bir, iki, üç, dört zincir ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir fıstık daha. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. İpimi doluyorum. Hiç zincir çekmeden önündeki sık iğneye batıyorum. Hemen buraya bir trabzan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir sonrakine battım, trabzan. Burada da yan yana altı tane trabzan yapıyoruz hanımlar.
dört, beş, altı. altı tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Hemen önümdeki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Önümdeki şöyle sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört. Şöyle sonuncu trabzanıma batıyorum. Şöyle bir kenar oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, döndüm. İpimi doladım. Bakın hanımlar, sonuncu trabzanımızın tepesine batıyoruz. Bakın burada dört tane trabzanımız var ya, fıstığımızdan önceki trabzanın tepesine battım. Bir trabzan fıstığımın tepesine battım. iki, zincirimin içine girdim. üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Fıstığımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. İpimi doladım. Hemen önümdeki trabzanın tepesine girdim. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane trabzanımı yaptım hanımlar. İpimi doluyorum hiç zincir çekmeden. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Hemen fıstığımın önce fıstığımdan fıstığımdan önceki trabzanın tepesine, fıstığın tepesine battım. iki, zincirin içine battım. üç, dört, beş, altı. İpimi doladım, fıstığımın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir fıstık, bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi doladım. Hemen önündeki trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Fıstığımın tepesine battım. iki, zincirimin içine girdim. üç, dört, beş, altı. İpimi doladım. Fıstığımın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. Önümdeki trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım ve son zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum hanımlar. İpimi doladım. Bakın fıstığımın, fıstığımdan önceki trabzanın tepesine batıyorum. bir, fıstığın tepesine battım. iki, zincirin içine girdim. üç, dört, beş, altı. İpimi doladım. Fıstığımın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pardon, beş tane olacak. İki seferde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. İpimi doladım. Önümdeki trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Bakın yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. Fıstığımın tepesine battım. iki, zincirimin içine girdim. üç, dört, beş, altı. Fıstığın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. Şöyle fıstığımız bir bu tarafa bir bu tarafa bakıyor. Bakın yönleri değişiyor. Daha önce büyük bir parçada çalıştım. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir model. Ben çok severek, beğenerek yaptım. Umarım anlatabilmişimdir. Altına hiç bakın şöyle zaten zikzaklı. Hiç trabzanlara gerek yok. Lastiğe gerek yok. Bu şekilde yapabileceğiniz çok şık, çok güzel bir model. Fıstıklarımızın yönü bakın bir bu tarafa bir bu tarafa bakıyor. Bir sağa bir sola bakıyor o şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.